Dostlar, herkese selamlar. Hüptrik açıyoruz. Bakalım bu hüptriği kim yiyecek? Hadi bakalım. Sizce bu hüptriği kim yemek ister? Çocuklar, kim yer bunu? Bu mu yer? Bu yaramaz. Bu yaramaz.
Bunu biz yeriz. <laughs>
Ne? <laughs>
Bak bak şimdi bu.
Bakalım buzlu
Şila al.
Bak şimdi yiyor.
hüptrik yiyecek mi? İzliyoruz. Plastiğini bile yiyor. Çıkar abi. Oo. Şila. Maşallah iyi yiyorsun hüptriği.
Baba sen bu yemek dedin. Aa, sesimde bir şey de.
Üşümedin mi lan?
Yanmış, yanmış. Hayvan yanmış. Arkadaşlar hüptrik alın, buzlu kıyı köşeye bırakın, yesin hayvanlar. Hep su içmiyorlar. Hüptrik de yiyorlar bakın.
Dilini yakalayamıyor.
Ben de baktım ben de. <laughs> Hüptü şimdi ısırmaya çalışıyor.
Isır diyorum, ısırma babam. Bazen sonra ısırmıyor, yalayacak.
Yok.
Bir adam yalayacak şeyi.
Baba.